Babası öldükten sonra biz karı koca çalışıyoruz, seninle ilgilenemeyiz bahanesiyle seksen yaşındaki annesini huzurevine yatırdı. Çok seyrek arayıp soruyordu. Yaşlı kadın oğlunu dünyaya getirdiğinde kırk yaşındaydı. Ondan önceki bütün çocukları vefat etmişti, onu da kurbanlarla büyütmüşlerdi. Tek çocuklarıydı, bir şey olacak diye içleri titriyordu. O gün huzurevinden aradılar oğlunu. Telefondaki ses, annen çok hasta, her an ölebilir, seni görmek istiyor, dedi. Arabasına binip huzurevine gitti oğlu. Annesi çok zor nefes alıp veriyordu. Her an ölebileceğini anlamıştı. Ellerini tuttu. Anne, senin için ne yapabilirim? Ne yapmamı istiyorsun? Dedi. Yaşlı kadın feri sönmüş gözleriyle oğlunun gözlerine uzun uzun baktı ve zor duyulan bir sesle, artık hiçbir şey. İsteseydin çok şey yapardın ama yapmadın. Artık çok geç, dedi ve devam etti. Çoğu akşam yemek yetmediği için aç yattım. Klimayı çalıştırmadılar, sıcaktan fenalaştım. Buzdolabım yoktu. Bir bardak soğuk su içemedim. Çok bunaldığım zaman beni dışarıya, hava almaya çıkaran kimse olmadı. Altımı ıslattım, tokat attılar. Ayda bir kere yıkadılar. Kirden vücudumda yaralar oluştu. Arkası kuvvetlilere, arkası sağlamlara bana yaptıklarını yapamadılar. Çünkü onların arayıp soranları, gelip gidenleri, ilgilenenleri vardı. Bense kimsesizdim. Biliyor musun? Canımı en çok sevgisizlik yaktı. Saçımı tarayan olmadı. Yüzümü kimse okşamadı. Sen terk edilmek nedir bilir misin oğlum? Terk edilmek, ölmeden mezara konmak demektir. Bunu asla unutma, olur mu?
Benim için artık çok geç. Yapacak hiçbir şey kalmadı. Her şeye alıştım da senin özlemine alışamadım, dedi. Feri sönmüş gözlerinden iki damla yaş döküldü. Oğlu şok olmuştu. Bunları bana niçin şimdi söylüyorsun? Neden daha önce söylemedin? Dedi. Annesi, nasıl söylerdim ki? Beni evinde bir köşeye sığdıramadın. Bana burayı layık gördün. Seni rahatsız etmek istemedim oğlum. Benim için artık çok geç. Yapacağın hiçbir şey kalmadı. Ben asıl sana üzülüyorum. Yaşlandığında senin çocukların da seni buraya yatırırlarsa benim dayandıklarıma sen dayanamazsın. Unutma ki ne verirsen onu alırsın oğlum, dedi ve gözlerini kapattı. İki saat sonra elleri sımsıkı tuttuğu oğlunun ellerinden kayıp düştü. Ve bir anne daha içi acıyarak hayata veda etti.